Dostoyevski gerçek her şeyin anasıdır ve üstündedir der. Zavallı egolarımızın bile. Hadi bakalım Muharrem Efendi. Neymiş yıllarca yüzüme haykırmak istediğin şey?
Dostoyevski gerçek her şeyin anası değil, babasıdır der. Ama çok da önemli değil. Söylemek istediğim şeye gelince, herkesin hatta bu yalakaların bile bildiği bir şey olduğuna göre öyle haykırmama gerek yok. Sen bir hırsızsın. Hem de hırsızın en önde gideni. Önüne gelen her şeyi cebine indiren adi bir yan kesicisin. Söylemek istediğim işte bu. Yoksa notçu, fortçu. Hepsi lafın boku. Öyle değil mi yalakalar? Niye söylemiyorsunuz düşüncelerinizi? Niye çekiniyorsunuz?
Diyemedim tabii. Hiçbir şey söyleyemedim.